Yağmurlar var kalbimde, sakın sakın ıslanma. Kaç kurtar kendini, sığın başka duvarlara. Yağmurlar var kalbimde, sakın sakın ıslanma.
Yağmurlar var kalbimde. Sakın, sakın ıslanma. Kaç kurtar kendini.
Kaç kurtar kendini, sığın başka duvarlara.
Sığın, sığın başka duvarlara.
Kaç kurtar kendini buradan, ruhunu al git çok uzaklara.
Kaç kurtar, çok uzaklara.
Kaç kurtar kendini durma, aldırma o sahte suratlara. Kaç kurtar kendini buradan, yok dostluğun her biri kurnaz. Yavaş yavaş süzüldü kalbine, kurmuş bak her biri. Nefes alıp veriyoruz, hepimizin sorunu başka.
Nefes alıp veriyoruz.
Sürekli sarıyoruz oyunu baştan. Gözüyle görse bile yorumu başka. Her birimizin kaderi de sonu da başka. İnanırız çoğumuz aşka. Hedefimi sor zoru başarmak. Kaplamış her yanı yolumu taşlar. Tutamam kalbimi gel soyunur akşam. Gece çöker ve gökyüzü kararır. Geçemedim köprüyü paralı. Kalemi alırım ve dörtlüğü yazarım. Karışık duygularıma kördüğüm atarım. Yaşıyorum çözdüğüm kadarını. Belki de ömrümü adadım. Bütün o değerler sevgine şu an sürüyorum içinde öldüğüm arabayı.
Yağmurlar var kalbimde.
Yağmurlar var kalbimde, sakın sakın ıslanma.
Sakın, sakın ıslanma. Kaç kurtar kendini.
Kaç kurtar kendini, sığın başka duvarlara.
Sığın, sığın başka duvarlara.
Yağmurlar var kalbimde, sakın sakın ıslanma.
Kalbimde. Sakın,
Kaç kurtar kendini, sığın başka duvarlara.
kaç kurtar kendini. Sığın başka duvarlara. Kaç kurtar.
Kaç kurtar kendini buradan, ruhunu al git çok uzaklara. Kaç kurtar kendini durma, aldırma o sahte suratlara. Kaç kurtar kendini buradan, yok dostluğun her biri kurnaz. Yavaş yavaş süzüldü kalbine, kurmuş bak her biri kumpas. Çünkü üzerinde dolaşıyor kara bulutlar. Bedenin sanırken yanar umutlar. Kaderin yazısına kafa tutulmaz. Ruhunun yaraları dert kanar usulca. Çekilen acıların bir anlamı var. Hiçbir zaman boşuna değil. Pes etme, kendine bir şans tanı da. İleri suratını yokuşa değil. Çıkışı bilmesen de gir tünele geminin. Kaptanı değilsen de bin dümene. Sırtını dön hemen kalbine bak kin güdene. Gözünü kapa ve de gül güneşe. İnan ki göreceksin yıkınca duvarlarını, dokununca bir insanın kalbine. Değişir damarında kanın akışı bile. Bakıp utanacaksın eski haline.
Yağmurlar var kalbimde.
Yağmurlar var kalbimde, sakın Islanma.
Sakın, sakın Islanma. Kaç kurtar. Kaç kurtar kendini.
Sığın başka
Sığın başka duvarlara.
Yağmurlar var.
Yağmurlar.
Kalbimde sakın sakın Islanma.
Islanma.
Kaç kurtar.
Kaç kurtar kendini.
Sığın başka
Sığın başka duvarlara. Kaç kurtar. Kaç kurtar kendini. Kaç kurtar.